Toki 500.000 toplu konut projesi başvuruları başlıyor. Başvurular 10 Kasım 18 Aralık tarihleri arasında. Başvurular e-Devlet üzerinden yapılacak. Başvuru koşulları. Hane halkından yalnız bir kişi başvuru yapabilir. Başvuru yapılacak yerde en az bir yıl ikamet ediliyor olması, 18 yaşını doldurmuş olmak ve en az 10 yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Aylık hane halkı gelirinin başvuru döneminde 12 aylık ortalamasının en fazla net 127.000 TL olması gerekmektedir. Kontenjanlar: %5 engelli kontenjanı, %5 şehit yakınları ve gazileri, %20 emekliler, %13 ve daha fazla çocuk sahibi aileler, %20 18-30 yaş arası gençler, %40 diğer kontenjan. Yalova ilinde toplam 1805 konut yapılacak. Bunlar ilçe dağılımları: Merkez 900 konut, Çiftlikköy 500 konut, Altınova 150 konut, Tavşanlı 100 konut, Armutlu 95 konut, Termal 60 konut. Detaylı bilgiye açıklamalar bölümündeki internet adresinden ulaşabilirsiniz. Turyap Çiftlikköy Temsilciliği. Türkiye'nin ilk ve en büyük emlak pazarlama ailesi.